Bol bol mu koyuyoruz bilemedim.
Tadımlık canım o ona.
Vallahi ben bir kaşık falan koydum ben de.
Benimki salatacı valla. Yapar da.
Nerede nasıl yaparsınız kızlar?
Ay benim eşim çok güzel yapar. Küçük küçük doğrar aynı böyle. Hepsini karıştırır, otları çok kullanır.
He.
Benimki yeşillikçi ya. Direkt sadece yeşillik yiyor.
Aynen.
Benimki de öyle. Kızlar, Kezban ablanın salatasına benzetmeye çalışalım.
Kezban abla bundan mı döktün? Bu ne bu böyle?
Puanları biz alalım.
Bundan dökülür mü kız?
Bu çoban salatası canım benim.
Çoban salatası da böyle olmaz ki Kezban abla. Sen de yanlış yaptın ya.
Siz kafanıza göre takılın diyeceksiniz siz beni.
Saffet abi burası en önemli bölüm biliyorsun. Sen geçen sefer ne yaptıydın?
Evet. Geçen sefer 4 vermiştim.
Aferin, bilmişsin yine.
Bildik de bu salata ne Allah'ını seversen bu salata ne?
Tek tek bak, karıştır, tat.
Ben şimdi şu çatalı bir alayım.
Heh. Mantıken düşün şimdi. Hangisi olamaz, hangisi daha yakın?
Ya Kezban Hanım bu olamaz.
Hı. Neden olamaz?
Çünkü bu içine biber miber doldurmuş, şey yapmış gibi. O olamaz.
Tadına bak.
Bir dakika bakayım, dur bir saniye.
Heh.
Bunun hiç tuzu yok.
Hepsi tuzsuz.
Hadi be. Niye bana tadına baktırıyorsunuz?
Farklı soslar koydular içine. Bak mesela bunda sanki kırmızı biber var gibi. Acılı mı?
Allah Allah. Ben şu olmaz diyorum, bir.
Ters çevir onu. Ters çevir, biz de görelim.
Ha şöyle pardon, şöyle koyduk.
Heh.
Bir.
Heh. İkiyi kime vereceksin?
İki.
Peki.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Puanlarını düşünerek ver. Sonra pişman olma. Saffet abi. Bak kime diyorum ben?
Heh.
Bir kendinden geçiyorsun gidiyorsun ondan sonra ya.
Gidiyorum da dur şimdi ben şaşırdım ben şimdi ya. Ya Allah'ını seversen başka bir şey çıkarım. Salata nedir? Hepsi tuzsuz musuz bu salata. Bu ne ya?
Öyle yani zor olacak tabii. Ama Allah aşkına çabuk ver artık hadi. Saatlerce kalacağım burada yoksa.
Şuna da 5 veriyorum. Bu da 4, bu da 3. Daha artık bunun şey lamı cimi yok. Yapacak bir şey yok ya.
Var mı burada tahmininiz?
Hayır, 5 Rümeysa'nın bence.
Bence Ayşe'nin.
Öyle mi? 5'in ne kadar taliplisi var ya? 5'i açıyorum.
5 Rümeysa'nın.
Allah Allah.
Ya.
Hepsi birbirine benziyor ya. O zaman 5 puanı verdim. Kezban'ın surata bak yalnız.
Vallahi mı?
Acaba 5 puanı Saffet Bey kime verdi? Ve geliyor, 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 geliyor. Bakalım Rümeysa mı? Ve Ayşegül çıktı.
Ya!
Aferin ya. Aa.
Aferin kocacığım. Aynı performansı benim günümde.
Nasıl bildin?
Doğrayış şeklinden anladım.
Fatih'e bak sen. Peki.
Ben doğramadım ki.
Nerede 3? 3'ü açayım bir de. Bir o baştan bir bu baştan.
Tövbe estağfurullah.
Beyni durdu.
Kezban ne diyorsun bu işe?
Ya beyni durdu.
Ne diyeyim?
Neyi durdu diyorum.
Hepsinin tadına bakın. Bir bak eksini söyle. Limon koyduk, o sirke koyduk, onu zeytinyağı koyduk, çeşit çeşit şey koyduk, sos koyduk. Sosuna bak, bir eksiğine bak. Hepsi aynı salata deyip geçip gidiyorsun ya.
Ve 3'ü açıyorum. 3, 3, 3, 3. Var mı tabağın sahibi? Yok. Herkes 5'e sahip çıktı ama. Ve açtım. Rümeysa 5 değil 3'müş annem.
Abi sen niye 4 ile 3'ü değiştirdin?
4 ile 3'ü değiştirdi. Keşke değiştirmeseydi.
4'e koymuştun onu. <laughs>
<laughs> Size bir faydası yok ama olsun. En düşük puanı açıyorum Saffet.
Resulallah'ım ya Rabbi ya Resulallah'ım ya.
En düşük puanı açıyorum. 1 verdi. Kezban suratı yalnız sirke satıyor şu an.
Ama Zahide Hanım bilmez mi benim nasıl salata yaptığımı, içine ne koyduğumu bilmez mi?
Sen boşuna salata yapmışsın bunu.
Salatası da sofraya oturmasa.
Ya.
Salata olmasın kavga çıkarır.
Ha?
Ya Allah Allah ne zararı tuzu yok şimdi. Hepsi tuzsuz.
Süs bey.
Bu bir mi senin?
Göreceğiz, dur bakalım işte.
Açtım.
Ulan Saffet abi. Biri gelmiş baz bize vermiş ya. <laughs>
Ve ya 4 ya 2.
Sen sabır ver ya Rabbim ya Resulallah'ım, sen sabır ver ya Rabbi ya Resulallah'ım ya.
Yine 4 verdiysen Keziban ne diyorsun bu işe?
Şu mu yoksa la?
Tadından, sirkesinden, toz biberinden onlardan anlaması lazım. 30 yıldır ben sana salata yapıyorum. Salatası sofraya oturmayan ya yazıklar olsun be.
Ve bakalım bildi mi? 2 mi yoksa 4 mü verdi eşinin tabağına?
La havle. La havle ve la. Hadi be tuh.
Ve 2'yi vermişsin. Aferin.
Bilmiyor mu benim sade yaptığımı biliyorsun. İçine çok malzeme koymadığımı biliyorsun. Otunu çöpünü baktın, hepsine baktın. Bir bak, bir tadına bak. Ben oraya ne koymuşum? Toz biber koymuşum. Sirke koymadım, bak sirkeyi sevmem diye. Oraya sade zeytinyağı koydum ya. Domates koymadım içine. Sevmiyorsun domatesi sulandırır diye.
Aa, hepsinde domates var. Bir onda yok.
Ya şunu sana bir büyük doğra. Neymiş böyle bir çocuğun şey doğradı, küçük küçük neymiş sen böyle salata mı yapıyorsun?
Hepsi küçük zaten, hepsi küçük la, hepsi küçük.
Büyük doğra. Şunu ya var. Büyük küçük küçük yapmışlar.
Çoban salatası adı üstünde.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.